Geçenlerde yapmış olduğum bu kahvaltı için salatalık çok beğenildi. Bu yüzden bir haftadır her gün bu <laughs> kahvaltılık tabağını hazırlıyorum. Domatesli salatalık, biberli vesaire tabağını hazırlıyorum. Bu kendimi ben bunu şu an zeytinle süsledim. Aslında yeşil, kırmızı biberli, yeşil zeytin olmadığı için yeşil zeytin koyamadım. Çünkü çok sıcak ve kendi marketime gidemediğim için artık sadece bu siyah zeytinle süslüyorum. Tabii ki süssüz sevilen tabak da var <laughs> sadece. Neyse ben salatayı anlatayım. Şimdi bu tabağın altında iki tane yeşil, hatta 2,5 yeşil biber, 2,5 kırmızı kapri biber, iki tane domates, etrafı salatalık falan. Aslında <laughs> buradakiler biraz fazla. Çok fazla ses etmeyeyim çünkü duyabilirler. Burada 3 tane biber, 3 tane kapri, 2,5 domates. <laughs> Fazla. <laughs> Ay ne yapayım, Başak Burcu'yum işte. <laughs> Çok fedakarım, ben az yiyorum. <laughs> Karşı taraf biraz çok yesin. Neyse böyle üzerine de zeytinyağı falan böyle koyunca gerçekten güzel oldu. Bir haftadır ben bu kahvaltılıyı <laughs> yapmak zorunda kalıyorum. Şükürler olsun Rabbime. Yumurtamız yok, hiçbir şeyimiz yok. Şu marketten alınan peynir. Aslında bu peyniri pek sevmiyoruz fakat yani nimet için bir şey demiyorum fakat kutudaki peynirleri sevmiyorum. Ben teneke peyniri seviyorum. Tabii çok sıcaklar olunca kendi marketime gidemedim. O yüzden ne yeşil biber var, ne güzel hani teneke peyniri, ne de <laughs> sen mi geldin? Dur, ne vardı bir de? Ha, yumurta, yumurta. Yumurta ama zaten sıcaklarda yumurta yemiyorum ben. Neyse yanına da harika bir çay. Evet hemen şimdi şu an saat kaç bakayım? 17.43. <laughs> Şu an biz kahvaltı yapıyoruz. Sabah çünkü ben çok geç yattım. Bu kanala video atmadığımı fark ettim. <laughs> Ne yapayım, ne yedim, ne yedim derken aha dedim. Belki bu salatayı yapmak isteyen ama nasıl <laughs> yapıldığını bilemeyen insanlar varsa onlara yol göstermek amacıyla bu videoyu çekiyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. <laughs> Bu eğitim videosunda <laughs> güzel bir eğitim verdik. Evet. Yeni eğitim videolarında tekrar görüşmek üzere. <laughs> Ay neyse. <laughs> Ay bugün çok neşeliyim, birazdan markete çıkacağım ama tabii kendi marketime değil. Bizim bu yan mahalle marketimize, yani 3 harfli olan bir... Niye 3 harfli diyoruz ki? Üf, şimdi korktum bak. Acaba 3 harfler var mıdır orada? <laughs> Ay neyse. Hadi kapatıyorum. Ah, teşekkür ederim her şey için. Allah'ım sana şükürler olsun. Evet birazdan yiyip hemen